Tükendikçe gençlerin yaşama hevesi ellerinden alınıyor. Üzgünüm, acılı aileye başsağlığı diliyorum dedi. Bir de H D P'den Meral Danış Beştaş'tan konuyla ilgili bir tweet geldi. K H K'ların sorunuyla ilgili. Ve e, bu çok üzücü olayla birlikte K H K'ların neler yaşadığına dair e, meseleye bir kez daha odaklanmak gerekiyor ki KESK'in raporu da tam da bu noktada e, bize çok şey anlatıyor. Gelin isterseniz KESK'in raporu neler koyuyor önümüze bir ona bakalım. Ondan sonra konuyu değerlendirelim.
A K P hükümeti OHAL'i fırsata çevirerek on binlerce kamu emekçisinin çalışma hakkını herhangi bir yargısal süreç işletmeden, savunma almadan ve somut belge bilgiye dayanmadan ve evrensel güvenceler ihlal ederek ellerinden aldı ve ihraç etmiştir.
KESK, iki bin yirmi bir yılı sendikal hak ihlalleri raporunu açıkladı. Raporda sürgün, işten çıkarma cezası, K H K'larla ihraçların devamı olarak yaşanan ihlaller gibi başlıklarda yaşanan hak ihlalleri sıralandı.
Kısa süre önce Aralık ayının son haftası OHAL Komisyonu'nun iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporu yayınlanmıştır. Rapora baktığımızda bugüne kadar yüz yirmi beş bin altı yüz yetmiş sekiz kamu görevlisi ihraç edilmiş olup bunlardan yüz yirmi üç bin yetmiş sekiz kişi işlemin iptali için komisyona başvuru yapmıştır. Verilen red ve iade kararlarına baktığımızda başvuruların yüzde seksen yedisi reddedilmiş ancak yüzde on üç için, on üç için kabul kararı verilmiştir.
Rapora göre kamu çalışanı on beş kişi işe iade edildi fakat hayatlarını kaybettikten sonra.
Ne acıdır ki tam sayısı bilinmemekle birlikte on beş arkadaşımız da bu OHAL sürecinde çeşitli rahatsızlıklarından kaynaklı yaşamını yitirmiştir. Ancak OHAL Komisyonu arkadaşlarımız yaşamını yitirdikten sonra işlerine iade edilmişlerdir.
KESK, OHAL Komisyonu'nun lağvedilmesi çağrısı yaptı.
Hukuka ve uluslararası sözleşmelere aykırı, etkin olmayan, denetlenemeyen, kendisini anayasa ve yasalar üstü gören, hükümetin bir organı gibi çalışan ve idari bir mekanizma olan OHAL Komisyonu derhal lağvedilmelidir, dağıtılmalıdır. Ret kararları iptal edilmelidir.
KESK, hukuken suç olmayan gerekçelerle ihraç edilen tüm kamu görevlilerinin bütün haklarıyla görevlerine geri dönmesini istiyor.
Evet, yüz yirmi beş binin üstünde insan, yüz yirmi beş bin altı yüz yetmiş sekiz kişi görevinden alındı K H K ile birlikte. E, bunların <clears throat> arasında e, yani hakkında hiçbir delil, hiçbir somut gerekçe, işten atılmasına sebep olarak gösterilebilecek bir durum olmayan, hiçbir soruşturmaya tabi olmamış, hiçbir adli işleme tabi olmamış, neden olduğunu bile bilmeyen çok sayıda insan var.
Çok insan var.
Şu şeyi okuyacağım.
Buyurun lütfen.
Birkaç şey. Mustafa Yeneroğlu'nun sosyal medyada paylaşımında Bahadır'ın babasıyla ilgili davayda dosyaya baktım diyor.
Evet. Nedir?
Dosyayla ilgili şunu söylüyor. FETÖ üyeliği yargılamalarının neredeyse tamamında gördüğüm gibi terör örgütü üyeliğiyle ilgili kasıt mahkemelerce incelenmiyor. Kişi terör örgütünün bu vasfını bilerek ve isteyerek örgüte dahil olduğu şüpheden uzak belirlenmediği sürece terör örgütü üyeliğinden hüküm kurulamaz. Mesela bu dosyada verilen bir örnekten hareketle bugün bakan olan bazı kişiler bile terör örgütü üyeliğinden cezaevinde olurdu. Tabii. Ama yok. Yani A şahsına gidiyorsun, aynı vasıflardan dolayı terör örgütünden içeri atıyorsun, B şahsını bakan yapıyorsun. Hukuk bu kadar Türkiye.